Kanal D'nin fenomen dizisi, Arka Sokaklar'da, Volkan Komiser, karakterine hayat veren Boğaç Aksoy, bir süredir lenf kanseriyle mücadele ediyor. Aksoy, setlere dönmek için hazır olduğunu söyleyerek hayranlarını sevindirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Boğaç Aksoy, geçtiğimiz Mayıs ayında lenf kanserine yakalandığını duyurmuştu. Kemoterapi tedavisi gören oyuncu, koronavirüse yakalandığı için geciken kök hücre tedavisine de başladı. Önceki akşam sevgilisi Aleyna Peters ile hastane çıkışı ayaküstü gazetecilerin sorularına cevap veren başarılı oyuncu, hayranlarını sevindiren haberi vererek şu ifadeleri kullandı. Son olarak 21 günlük bir tedavi kaldı, o da bittikten sonra kameraların karşısına çıkmak ve setlere dönmek için hazırım, dedi. Öte yandan sosyal medyayı aktif olarak kullanan ve tedavisiyle ilgili süreçleri takipçileriyle paylaşan oyuncu, geçtiğimiz günlerde hakkında çıkan, öldü, iddiasına tepki göstermişti. Arkadaşım böyle şeyler yazmayın. Yanlış böyle yazılar. Çok şükür ben gayet iyiyim. Bir gazetede haber geçmiş. Aile dostlarımız, ailemizi arıyorlar, telaş etmişler. Lütfen böyle hassas bir dönemde çok yanlış, demişti. Ünlü oyuncumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.